Karşımızda aşağı doğru gidelim. Burası da sadece böyle aktif aletleri vesaire. Marka bir fırın üstünde. Yani bir kişi banyo yapıyorken diğer şöyle göstereyim. 300 beğeni gelirse sözüm söz. 300 beğeni gelirse sözüm söz. Herkese merhaba arkadaşlar. Polonya'da yeni ev kuran birisinin videosunu izlemek istiyorsanız şu an doğru videodasınız. Şöyle kendimi de göstereyim. Ev bayağı dağınık. Daha şu an başlarındayız. Mutfak böyle. Tabii şu an her yer her yerde. Daha eşyaları daha yeni yeni getiriyoruz. Ev şu an karman çorman. Patates fiyatları, boya fiyatları, ne ararsam bu videoda olacak. Tabii yani eğer bu videoyu beğenirseniz. Evin her yeri her yerde. Toprak fiyatlarına. Ziemia toprak demek. Ütü masası yeni. Şu an bunun fiyatını ben de bilmiyorum. Fişten bakacağız. Burada benim biberlerim var. Şurada limonlar büyüyor. Artı burada biberlerimiz büyüyor. Başka size ne gösterebilirim? Evin genişliğini merak edenler, ev kaç metrekare diye merak edenler olabilir. Işığı kapatayım bir dakika. Ev 65 metrekare. Şöyle girişte bir mutfak. Şurada bir ufak bir oda. Biedronka torbamız. Bunlar boyalar. Boya yapacağım. Şurada geniş bir odamız. Ve burada bir oda daha. Bu yatak da dün geldi. Bunun da fiyatını diğer videoda ekleyeceğim. Tabii eğer merak ederseniz. Yani şu gördüğünüz iki kapıdan birisi duş, birisi tuvalet. Benim bu Polonya evlerini sevdiğim ender şeylerden birisi. Tabii her Polonya evinde yok ama çoğunda karşılaşabilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi burası sadece duş yeri. Duş ve el yıkama yeri. Artı makinemiz de var. Beko reklam yapmış gibi oluyor ama olsun, fark etmez. Bakın burada bu oda sadece duş. Artı el yıkama. Tuvalet kısmı da farklı bir odanın içinde.
O da hemen şöyle bakın. Şöyle gözüküyor. Hatta ışığı da açayım. Tertemiz içerisi. Onun için gösterebilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Şurada dolaplar var. Tuvalet kağıtları vesaire. Burası gayet ufak. Ama güzel bir yer. Ufak dediğim aslında yani Erasmus yaptığım yerdeki yurttan bile daha geniş bir tuvalet. Çok da ufak değil yani. Işığı kapatalım. Ne demiştik? Evet, ev şu an her yer her yerde boya badana yapılacak. Eşyaları görüyorsunuz. Sorusu olanlar Polonya'da ev kiralama, satın alma fiyatları vesaire gibi şeyler hakkında sorusu olanlar aşağıya yorum bırakabilir. Evet, ne diyordum? İşte evin elektrik parası ne kadar, gaz ne kadar geliyor, su ne kadar, televizyon artı internet kaç para? Bu gibi şeyleri arkadaşlar merak ediyorsanız yorumlarda belirtin. Ve ne kadar beğeni yaparsanız o kadar yardımcı olursunuz. Ben de ona göre diğer videomu hazırlayacağım. Size ben evi böyle göstermeye devam edeyim. Burası gördüğünüz gibi böyle bir oda. Yatak yeni geldi. Tuvaletten bahsetmiştim zaten. Şöyle bu taraf sadece duş alınan yer. Burası da sadece tuvalet kısmı. Hatta bir de böyle göstereyim. Bu kamerayla da görmüş olalım. Böyle. Ben de daha bu YouTube'da yeniyim. Bilmiyorum nasıl yapılır tam olarak. Yardımcı olursanız sevinirim. Burası o bahsettiğim diğer oda. Eşyalar, ıvırlar, zıvırlar. Burası diğer bir oda. Şöyle. Burası en geniş burası. Burası salon. Yani evden detaylı bahsedecek olursak 2+1 gibi oluyor. Bu artı 1 kısmı salon. Aynen öyle 2+1. Mutfak şöyle. Evimizin giriş kısmı da burası. Girişte böyle bir aynamız. Efendime söyleyeyim, aynayı açınca içeride giysiler. Şurayı da açayım. Burada da ayrı bir dolap. Giriş böyle arkadaşlar. Ayrıca girişi şöyle ayıran bir kapı var. Bu da güzel bir detay aslında. Hem sesi keser hem de soğuğu bile keser bu kapıyı. Sürgülü şekilde açılan böyle bir kapı. Eski ev sahibinden kalan çamaşır makinesi Beko marka.
Sonra bir tek evde bulaşık makinesi yok. Zaten onu da elle ben hallederim. Buzdolabımız Beko marka. Ve şöyle bir üstünde ocak bulunan fırın. Saat gösteriyor gördüğünüz gibi. Bu da ne bu? Amica. Bilmiyorum böyle mi telaffuz ediliyor. Amica marka bir fırın. Üstünde ocağı da var. Gazlı çalışıyor bu. Tabii gaz zaten belli. İşte böyle. Evde kalanlar. Artı şöyle güzel bir, ne bunun ismi? Abajur mu? Böyle çok hoş bir abajur var. Onun dışında bir de şurada bir abajur vardı. Ev sahipleri sağ olsun bunu da bırakmışlar. İşte böyle arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Fiyatlarını merak ettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Videoyu izleyen arkadaşların %72'si mi %74'ü mü ne abone olmadan izleyen arkadaşlarmış. Evet arkadaşlar, dediğim gibi rica ediyorum. İzliyorsunuz farkındayım videoları, yüzde kaç demiştim? %72 ile 74 arası abone olmadan izliyormuş. Şimdi ben bu arkadaşların şu an videoyu durdurup abone olmalarını rica ediyorum. Ya şu Polonya'da yaşayan kardeşinize bir destek olacaksınız. Beğene de basarsan daha iyi olur. Buzdolabının içini gösterebilirim. Buzdolabının içinde yerleştirmeye başladık. Şöyle yumurtalar vesaire vesaire. Altında bunun buzluk var. Buzluğa da işte bazı gerekli şeyleri koyduk. Pilates topundan boyaya kadar evde yok yok. Al. Burada patates. Toprak. Bu Polonya'da fiyatları merak eden arkadaşlara hemen tek tek neyin fiyatını merak ediyorlarsa alta yazın. Gerekirse bana özelden yazın. Ben hepsini derleyip arkadaşlar size bir video yapacağım. Dediğim gibi Polonya'da ıvır zıvır, işte ev, yeni ev yerleştirirken, yeni ev alırken, kiralarken onun fiyatı ne kadar, bunun fiyatı ne kadar diye merak ediyorsanız şu an doğru videodasınız. Merak ettiklerinizi aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben de size elimden geldiğince cevaplayayım. Bu ev nasıl toparlanacak, bu ev nasıl adam olacak? Diğer videolarda yavaş yavaş göreceğiz. Siz de eğer görmek istiyorsanız beğenin ki ben de anlayayım. Evin fiyatını merak edenler için eğer bu videoya 300 beğeni gelirse arkadaşlar onun hakkında detaylı bir video hazırlayacağım. Zaten o 300 beğeninin gelmesi bilmiyorum gelir mi, gelmesi belki bir seneyi bulur. Bu sizin beğenmenize bağlı. 300 beğeni gelirse sözüm söz hemen onun hakkında bir video hazırlayacağım. Detaylı olmaz şartıyla. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hala bir
Burada sadece banyo var. Diğer.